De odağımızı daha çok nereye veriyoruz? Bugün biraz bu farkındalık oyununu birlikte oynayalım. Hem de burada e, hangi araçları kullanabilirsiniz hayat yolunuzu daha da kolaylaştırmak için onlardan bahsetmek istedim. İsmim Sezen Çetinkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin e, arzu ettiği bir takım şeyler oluyor ve bizler e, enerjimizi onlara verdiğimizde orayı besleyip büyütüyoruz. Yani odağımız bizim neredeyse orayı besleyip büyütüyoruz. O yüzden de bu e, farkındalığa sizleri davet etmek istedim. Çünkü insanlar genelde e, bir şey istiyor ama olmuyor diyor. E, benim istediğim şeyler e, gerçekleşmiyor. İşte e, başkaları yapabiliyor, ben yapamıyorum diyor. Zaten böyle düşünmeye başladığımız anda e, kendimizi yanlış tanımladığımızda, kendimizi aslında e, daha da küçültmeye başlıyoruz ve o zaman işte başarısız olarak tanımlıyoruz kendimizi, yanlış yapıyoruz. Bu da bizim hayatımızı e, daha büyüğünü değil, daha da azaltımını yaratmış oluyor. E, ondan sonra da o kısır döngünün içerisinde zaten durup dönüp duruyoruz. Burada bakmanızı istediğim şey, enerjinizi nereye veriyorsunuz? Nereye akıtıyorsunuz? E, odağınız çünkü neredeyse orayı besleyip büyütürsünüz. Yani bu e, işte örnek verecek olursak herkes para istiyor ama enerjiniz eğer sizin sürekli e, işte dolar şöyle oldu, işte zamlar da şöyle oldu. Yani hep enerjiniz buradaysa hayatınızda haliyle onları besleyip büyütüyorsunuz. Bu demek değildir ki bunları fark etmeyin. <laughs> Bunlar yok, bunları işte halı altına süpürelim. Bu anlamda değil. E, bunları farkına varmanız illa onları e, kendi realiteniz haline dönüştürmenizi gerektiren bir şey değildir. Sizin bakış açınız sizin realitenizi yaratır. Siz neye e, yani o konuyla ilgili nasıl bir bakış açısına sahipseniz o zaman da onu yaratmış oluyorsunuz. O yüzden de e, eğer hayatımda işte para istiyorum ama olmuyor diyorsanız e, odağınızı nereye verdiğinizi bir fark edin bakalım bundan sonra. E, neyi büyütmek istiyorsunuz hayatınızda, neyi var etmek istiyorsunuz? E, hepimizin işte e, hayatında işte yazmayı öğrenirken ki anınıza bir gidin. İlk A harfini yazmak, B harfini yazmak ne kadar zordu. Ama enerjimizi oraya verdiğimizde işte bize evde anne babamız, okulda öğretmenimiz hani hep bunu öğretmek için, biz de bunu öğrenmek için enerjimizi harcadığımız için e, ilk A yaptığımızda, yazdığımızda en şahanesini yapmasak da <laughs> yapmaya devam ettiğimizde zaten e, kendimizin en şahanesine ulaşabilmiş olduk. Yani odağımızı, enerjimizi oraya akıttığımız için yazabildik. Her şey e, öğrenene kadar zordur. Yani öğrendikten sonra her şey çok kolay olmaya başlar. E, sizler eğer enerjinizi bir şeye akıtırsanız mutlaka onu e, zaten hayatınızda e, kolaylaştıracak, onu oluşturacaksınızdır. E, bugün ne istiyorsanız Enerjinizi nereye akıttığınızı fark edin ki istediğiniz şeylere daha kolay ulaşabilin. Ee, bunun için belki şöyle bir dışarıdan bir, bir gününüzü, dışarıdan bir gözle bir gününüzü tarayabilirsiniz. Enerjim benim daha çok nereye akıyor? Hani gün içinde <laughs> belki o e, koşturmanın, yoğunluğun içerisinde belki fark etmiyor olabilirsiniz. Bu çünkü bir e, geliştirilecek bir kas gibidir. E, bu kasınız geliştikten sonra siz gün içinde de odağınızı o anda nereye verdiğinizi fark edebiliyorsunuz. E, ve bu o an fark ettiğinizde zaten onu değiştirebilme seçimine de her zaman için sahipsinizdir. E, fark etmediğinizde ama onu büyütmeye de devam ederiz hayatımızda. Buna da örnek mesela bir bakın gün içinde işte sabah uyandığınızda e, nasıl başlıyor gününüz? Çünkü sizin enerjiniz neredeyse, nereye daha çok odağınızı veriyorsanız hayatınızı onu var edeceksiniz. Yani evrenin matematiği çok basittir. Siz hangi enerjideyseniz <laughs> onunla ilgili e, alanınızda enerjinizi uyumlu e, şeyler gelmeye devam edecektir. Yani hangi enerjideyseniz o enerjide e, kalmaya, onunla ilgili deneyimler yaşamaya devam edersiniz. Diyelim ki işte bir sabahleyin uyandınız ve e, diyorsunuz ki işte bugün çok yoğunum, çok fazla işim var e, ve hani işte bunları yetiştirmem gerekiyor. Bunu söylediğiniz zaman hayatınızda neyi büyütüyorsunuz? Bu yoğunluğu. Hep bir yetiştirme, hep bir e, telaş içinde kalmayı büyütmüş oluyorsunuz. Halbuki burada evet belki yoğun olabilirsiniz. Yani diğer günlere göre biraz daha o gün fazla işiniz olabilir. E, ama burada yoğunum diye bunu tekrarlamaktansa, <laughs> enerjinizi, hani o yoğunluğunuzu söyleyip oraya vermektense ben bu gibi zamanlarda e, Access'in sorularını kullanıyorum. Burada e, bunu işte bu işi kolaylıkla yapabilmem için neler mümkün diye soruyorum. İşte bugünkü işlerimi e, kolaylıkla, keyifle yapabilmem için kimler bana katkı olabilir diyorum. Belki hiç aklıma bile gelmeyen birileri o işime yardımcı olmak için e, gelebiliyor. Siz çünkü sorduğunuz zaman evrende sonsuz olasılıklar böyle kapınızı çalmaya başlıyor. Ama diğer türlü soru sormadığınızda ve hani onu sonuçlandırdığınızda aman bugün çok yoğunum. Şahane. O zaman yoğunluğu yaratmış olursunuz ve o yoğunluğun içinde şimdi bir, şu anda bile bir fark eder misiniz? Yoğunum, yoğunum. Yani ne kadar böyle e, yani sıkıştıran, e, daha da sizi o hani yoğun <laughs> enerjide tutan bir kelime değil mi? İşte yoğunum dediğinizde ağır bir enerji var. Ama burada e, hani dediğim gibi yani yoğun olmadığınız anlamına gelmiyor. Yoğunluğunuzu görmezden gelin, onu işte yok sayın anlamına gelmiyor. Bununla ilgili sorular sorup alanınızı Daha da hafifliğe e, geçirebilirsiniz kendinizi eğer seçerseniz. Sorularda dediğim gibi yani bunun kolaylıkla olması için neler mümkün dersiniz ve e, o mümkün olan şeyler karşınıza çıkar. Belki işte ne bileyim e, gittiğinizde bir, e, bir yere gideceksinizdir bir işinizi halletmek için. O anda hiç sıra yoktur diyelim. E, bu olasıdır. Ya da işte o anda size yardımcı olan kişi o kadar e, işlerinizi kolaylıkla halletmeye çalışır ki siz bir anda ne olduğunuzu anlamazsınız. Ama diğer türlü o sıkışık enerjide olduğunuzda işte gittiğiniz zaman belki çok fazla sıra olur. Ya da işte işler bir türlü e, istediğiniz gibi gitmeyebilir. O anda sistemde bir <laughs> problem çıkabilir. E, oradan oraya, şuradan şuraya git şeklinde e, devam edebilirsiniz. Yani hayatınızda her zaman için sizin e, seçim şansınız vardır ve siz enerjinizi nereye verirseniz orayı büyütürsünüz. Hangisine vermeyi seçersiniz? Daha zoru mu yoksa kolaylığı mı seçiyorsunuz hayatınızda? O yüzden lütfen bir bakın. E, gün içinde siz daha çok odağınızı nereye veriyorsunuz? Orayı çünkü besleyip büyütmeye devam edeceksiniz. Sürekli yoğunluğunuzdan, işte e, bir türlü işleri halledemediğinizden bahsediyorsanız o zaman onları büyütmeye devam ediyorsunuz. Ama diğer taraftan sorsanız mesela işte herkes hayatında e, huzur istiyor, herkes parayı istiyor, işte herkes e, aşık olmak istiyor, herkes e, bir şey istiyoruz hepimiz kendimize göre bir şeyler istiyoruz. Ama odağımız bizim diğer tarafta, yani hep olmayan da, hep zorda, hep e, daha böyle e, olmamasını arzu ettiğimiz yerde olduğunda da enerjimizin olduğu taraf daha da büyümeye başlıyor. O yüzden de isteklerimize işte ulaşmamız biraz e, zorlaşabiliyor. Burada her zaman için dediğim gibi soruları kullanabilirsiniz. E, kolaylıkla olması için işte neyse o, bunun kolaylıkla olması için neler mümkün? Bunun için sonsuz olasılıklar nelerdir? Kimler bana katkı olabilir? Ee, evren göster bana diyebilirsiniz. Evrenden her zaman talepte bulunabilirsiniz. Yani size her şeyi kendimiz yapmamız gerektiğini e, düşünsek de evren bize bizim taleplerimizi vermek üzere zaten hazırdır. O yüzden de evrene sorabilirsiniz. Ee, eğer kolaylığı seçiyorsanız hayatınızda. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorum kısmına e, sorularınızı bırakın. Bu gibi içerikler e, ilginizi çekiyorsa henüz abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.